Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi önümde 3 tane bardak bulunmaktadır. Bu bardakların içinde bir tane top var arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar abim bardakları karıştıracak ve bu sırada benim gözüm kapalı olacak. Sonra ben gözümü açtığımda bir bardak seçeceğim. Eğer boş bardağı seçersem abim hazırladığı arkadaşlar ceza içeceği içeceğim. Ama eğer topu bulursam da arkadaşlar su içeceğim. Şimdi abim hadi bakalım. Çok heyecanlıyım bu arada. Hadi karıştırsın, gözüm kapandı. Hadi bakalım. Heyecanlandım hadi. Oldu mu? Olmadı galiba da burada top sesleri geliyor. Tamam. Evet. İlk baştan güzel başlayalım değil mi yani? Hadi bakalım. Elim de üşüyor arkadaşlar. Bir dakika. Pembiş pembiş hazırlamamış mı? İçinde kekik var. Bir şeye kokuyor. Acı gibi bir şeye kokuyor. Ya şeytan gibi de orada duruyorsun. <laughs> Ya! Çok acı bir şey bu. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum şu an ya. Oo, çok kötü bir şey. Neyse hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben pes edene kadar yapıyorum arkadaşlar. Hadi gözümü kapattım. Hadi karıştır hadi. Böyle devam edeceğim arkadaşlar videoya. Şaka şaka. Haydi haydi. Hadi. Oldu mu? Kafam kaşındı. Heh. Tamam. Açtım gözümü. Tam çapraz gibi arkadaşlar yapmış. O zaman ben de o piti piti mi seçeyim acaba? Yuppi yuppi su arkadaşlar, su. Canım suyum benim ya. Arkadaşlar kötü içecekten bu kadar, sudan bu kadar. Çok adaletli bence bir içim. Hadi. Pes etmeyeceğim arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Sizin için pes etmeyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Sihirli güçlerim olsun da hadi daha su çıksın. Tamam. Ya ben burada sihir yapıyordum. O beni uyandırdı sihir yaparken. Ya! Bir de bakıyorum acaba içinde top kaçmış mıdır diye. <laughs> Tamam yeter. Ya sizin için bir yudum daha alıyorum ya. Bakın o kadar sizi seviyorum ki bu kadar, ama tabii ki burada kapalı. Ya. <laughs> Ya neden kocaman yudum aldım? Benim şimdi midem bulanıyor arkadaşlar. <laughs> Ya ben onu küstüm. Tamam kıyamadım. Hadi ya. <laughs> Hadi bakalım hadi. Su Allah'ım lütfen su. Bunun içinde de arkadaşlar cezanın sanki su var. Öyle bir tat var. <laughs> Midem bulanıyor. Oldu mu? İyice karıştır da ben ceza çekeyim. Sen de orada. Kafama ne dokunuyorsun ya? Yok artık. Bir demin şöyle koy. Bir böyle. Midem ağrıyor ya. Midem ağrıyor. Bu ne? Ya burnum açık bu sefer yapıyorum. Ya. <laughs> Bu kadar yeter midem. Gerçekten midem bulanıyor ya. Ya. Arkadaşlar şimdi pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Bana ne? Pes etmeyeceğim. Hadi bakalım hadi. Oh. <laughs> Neden ben pes etmedim? Pes etmeyeceğim ama bana ne? Hadi. Midemiz ağrıyor burada. Hareket edelim de birazcık midem ağrısı geçsin. Allah'ım ya. Kafama vuruyor ya. Böyle yapıyor ya. Ya. Aa, ya. Küçüldüm, büzüştüm. Karnım büzüştü artık. Biliyorum ki arkadan kocaman yudum alıyorsun ama arkadaşlar siz bunu içerseniz mideniz bulanır. Nasıl karışım hazırladıysan artık. İçemem. Ben hani içmek istemiyorum. Oh. Su gelsin ya. Neden? Karnım cidden ağrıyor ya.
Kusacağım galiba arkadaşlar. Açıyorum, açtım. Evet, hadi bakalım. Su. Dokunabilir miyim şunları bir? Hile yapayım bari. Tamam, bu değil, bir dakika. Ya! Yuh! Yuh! Yemin ediyorum. Hadi oyun oynayalım mı? Ne? Ya! <laughs> Arkadaşlar ben pes ediyorum ya. Yuh! Bir kere su geldi ya. Bakın bir kere su geldi. Bu ne? Teşekkür ederim. <laughs> Ya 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 hiç su gelmedi. Bir kere geldi ya. Arkadaşlar eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Çünkü ben çok eğlendim. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.